Galaxy S 2 ve Desire HD'nin ekranlarına baktığımızda her ikisini de tam parlaklık seviyesine getirmemiz durumunda. Galaxy S 2'nin ekranı Desire HD'ye göre çok daha rahat okunabilir durumda. Galaxy S 2'nin renkleri Desire HD'ye göre biraz fazla doygun olarak gözükebilir. Yeşilleri özellikle çok fazla yeşil olarak gözükürken Desire HD'de renk açısından daha kaliteli renk alabildiğimizi söylemek mümkün. Ama güneşte telefonun görünürlüğüne gelince Desire HD'ye ancak gölge yaparak kullanabilirken Galaxy S 2 için böyle bir sıkıntınız olmayacaktır.